.com projemizin web sayfası. Eş zamanlı olarak sizler de bağlanabilirsiniz kendi telefonlarınızdan. Evet, projemizin genel web sayfası bu. Size kısaca nasıl kullanabileceğimizle alakalı bilgiler vermek istiyorum. Otizmle alakalı kısa bilgilerimiz var, proje hakkında bilgilerimiz var. Şu sayfadan mutlaka istifade etmenizi tavsiye ediyorum. Hareketlilikler bölümümüz. Hareketlilikler bölümüne geldiğinizde bütün yurt dışı hareketliliklerimizi gözlemleyebiliyorsunuz burada. Almanya grubumuzu, İspanya grubumuzu, PEX Bulgaristan grubumuzu ve TEACCH Bulgaristan grubumuzu. Bu gruplardan herhangi birinin üstüne geldiğinizde size faaliyetle alakalı detaylar veriyor ama her şeyden önemlisi şuradaki günlük değerlendirme raporlarını tıkladığınızda öğretmenlerimizin almış oldukları eğitim içeriklerine göre gün gün neler yaptıklarını anlatan içerikleri görebiliyorsunuz. Çok özür diliyorum. Şuraya baktığınızda bakın, gün gün öğretmenlerimizin o eğitimlerde neler yaptıklarını, hangi alanlarda içerikler oluşturduklarını, bakın her günü bir öğretmenimiz kurguladı. Eğitimcimize sorduğumuz sorulardan tutun da yapılmış olan faaliyetlerin tamamıyla alakalı oturum oturum detaylarını görebilirsiniz. Buradan istifade etmenizi tavsiye ediyorum günlük raporlardan. Her bir grubumuz için bu günlük raporları ayrı ayrı derledik ve web sayfamızın içerisindeki ilgili alana yerleştirdik. Hareketlilikler kısmında bütün gruplar için ayrı ayrı bu günlük faaliyetleri bulabiliyorsunuz. İşte yerel proje faaliyetlerimiz var. Başlangıç toplantımız, iyi uygulamaların paylaşımı çalıştayımız ve yaygınlaştırma konferansımız. Bugünkü faaliyetten sonra burada da görsellerimizi koyacağız. Galeriler bölümünde bütün faaliyetlerimizi başlangıçtan itibaren, buradaki değerlendirme toplantılarımızdan itibaren bulabilirsiniz ve en önemli kısım da burası benim açımdan. Uygulamalı davranış analiziyle alakalı Almanya'da eğitim alan öğretmenlerimizin hazırladıkları kılavuz var. Yani uygulamalı davranış analiziyle alakalı bir kitabı aldığınızda ne kadar karmaşık olduğunu görebiliyorsunuz. Burada öğretmenlerimizin hazırladığı çok sade dille hazırlanmış içerikleri bulabiliyorsunuz. Gelip burada tıkladığınızda bunları görebilirsiniz.
Öğretmenler tarafından öğretmenler için hazırlanmış bir kitapçık. Yine eğitimlerde nelerden bahsedildiğini burada görebiliyorsunuz. ABC kayıtlarıyla alakalı içeriklerin nasıl kurgulanması gerektiğini buradan görebiliyorsunuz. İşte PECS ile alakalı kılavuzumuzu açtığınızda hocalarım size burada da sunacaklar PECS'in aşamalarıyla alakalı içerikleri. Buradaki kılavuzu açtığınızda PECS'in uygulamalarıyla alakalı neler yapılabileceğini aşama aşama bu çalışmaları buradaki içeriklerden takip edebiliyorsunuz. Ek olarak çalıştay, yani öğretmenlerimize dediğimiz gibi 3 günlük bir çalıştay gerçekleştirdik. Bu çalıştay sonrasında öğretmenlerimizin hazırladıkları ders planları var. Bu yenilikçi uygulamaları harmanladığımız etkinlikleri dahil ettiğimiz ders planlarımız var. Kavram öğretimi, motor beceriler, öz bakım ve günlük yaşam becerileri, problem davranışlarının sağaltımı, toplumsal yaşam becerilerini içeren ders planları. Buna ek olarak öğretmenlerimizin edindikleri tecrübelerle, proje kapsamında edindikleri tecrübelerle hazırlamış oldukları bireysel ders planları var. Yine bu ders planlarından da istifade edebileceğinizi düşünüyoruz ve bunları sizin imkanlarınıza, erişiminize sunuyoruz. İşte davranış değiştirme, kavram öğretimi, motor beceriler, öz bakım becerileri, işte toplumsal yaşam becerileri gibi. Burada girdiğinizde öğretmenlerimizin bu alanlarla alakalı hazırlamış oldukları içerikleri gözlemleyebiliyorsunuz. Kendi sınıf ortamlarınızda kullanabiliyorsunuz. Evet değerli hocalarım, otekdu projesi 2019 yılı içerisinde başladığımız 2021 yılının 30 Kasım'ı itibariyle resmi olarak sonlandıracağımız ama faaliyetlerinin artarak, sizlerin de kullanımıyla artarak devam edeceğini ümit ettiğimiz bir projemizdi. İnşallah yapmış olduğumuz faaliyetler bir öğrencimizin hayatına olumlu katkı sağlar. Mercanlarımızın, mertcanlarımızın daha aydınlık bir dünyada yaşayabilmeleri için bağımsız olarak hayatlarını idame ettirebilmelerinde onlara katkı sağlayabiliriz. Ümidiyle bu projeyi yazdık. İnşallah başarılı oluruz. Katılımlarınız için ben hepinize teşekkür ediyorum. İkinci oturumumuzda öğretmenlerimiz size yurt dışında edindikleri tecrübeleri bireysel olarak daha net açıklayabilecekler. Çay kahve aramız olacak biraz sonra. Çay kahve aramızda standlarımızı ziyaret etmenizi, öğretmenlerimizin sınıflarında yapmış oldukları uygulamaları gözlemlemenizi istiyoruz. Hepinize faydalı, verimli bir gün olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Koordinatörümüze sunumlar için teşekkür ediyoruz. Şimdi bir çay kahve molamız olacak.